Normal bir SuperTrend kullandıysanız sorunu zaten biliyorsunuzdur. Piyasa temiz bir şekilde trend yaptığında harika hissettirir ama fiyat dalgalanmaya başladığı anda geç girişler, sürekli ters dönüşler ve girdiğiniz saniyede ölen sinyaller alırsınız. Aslında ihtiyacımız olan sadece yön değil, bağlamdır. Hareketin gerçekten ne kadar güçlü olduğunu, fiyatın ne zaman aşırı gerildiğini ve bir geri çekilmenin aslında işlem yapmak için mantıklı olduğu zamanı bilmemiz gerekir. İşte bu yeni SuperTrend osilatörü tam olarak bunu çözüyor. Sadece renk değiştirmek yerine fiyatın süper trendten ne kadar uzakta olduğunu ölçüyor ve bu mesafeyi oynaklık için ayarlanmış bir osilatöre dönüştürüyor. Şimdi TradingView'deyim ve bu video boyunca salınımların okunması kolay olsun diye bir saatlik zaman dilimini kullanacağım. Yeni bir grafik açtığınızda buradan göstergelere tıklayın ve ChartPrime'ın SuperTrend osilatörünü arayın ve bunu işlem grafiğinize ekleyin. Yüklenir yüklenmez iki şey değişir. Ana grafikte fiyata yakın duran bir SuperTrend şeridi göreceksiniz. Yükseliş aşamalarında mumlar ve şerit soluk bir gri sarı renge dönüşür ve düşüş aşamalarında her şey kırmızıya kayar. Bu renk karışımı fazladan çizgilere bakmadan trendi ve momentumu doğrudan fiyat üzerinde okumanızı sağlar. Bu gösterge sayesinde tahmin etmiyorsunuz. Trend gücünü, tükenmeyi ve momentum değişimlerini herhangi bir piyasada ve herhangi bir zaman diliminde açıkça görebilirsiniz. Şimdi size nasıl olduğunu göstereyim. Grafiğin altında sıfır çizgisinin üstünde ve altında hareket eden osilatörü göreceksiniz. Fiyat süper trendin üstündeyken ve yukarı yönlü momentum güçlüyse osilatör sıfırın üzerine sıcak bir degrade ile yükselir. Fiyat süper trendin altındayken ve momentum düşüş yönlüyse osilatör koyu kırmızı renkte sıfırın altına düşer. Üst ve alt kısımlara yakın aşırı bölgeler fark edeceksiniz. Osilatör bu alanlara doğru itildiğinde hareketin SuperTrend taban çizgisine göre aşırı gerilmiş olduğu kabul edilir. Ayrıca elmasların belirdiğini de göreceksiniz. Üst bölgeye bir itişten sonra aşağı dönüş gösteren bir elmas düşüş yönlü tükenme sinyali verir. Derin bir düşüş ve yukarı dönüşten sonra gelen bir elmas yükseliş yönlü tükenme sinyali verir. Perde arkasında mantık basittir. A T R kullanarak normal bir SuperTrend hesaplar, ardından fiyatle o SuperTrend arasındaki mesafeyi ölçer, bunu oynaklığa göre normalize eder ve bir osilatöre dönüşecek şekilde yumuşatır.
İşlem yapmadan önce ayarları temiz tutuyoruz. Bu göstergenin ayarlarını açın. Girdiler sekmesini açın. SuperTrend parametrelerini bu zaman dilimi için varsayılan değerlerde bırakın ve osilatör yumuşatmayı H M A üzerinde tutun. Bu önemli çünkü H M A gürültülü hale gelmeden hızlı tepki verir. Stil sekmesinde mum renklendirmeyi, şeridi, osilatör degradasyonu, sıfır çizgisini, aşırı bölgeleri ve elmasları tümünü etkin bırakın. Momentumu doğru okumak için hepsi önemlidir. Şimdi bir şey daha ekliyoruz. Daha yüksek zaman dilimli bir filtre. Bunun için tekrar göstergeler sekmesini açın. TradingView'den standart bir E M A ekleyin. Şu. Sonra göstergenin ayarlarını açın ve periyodunu üç yüz olarak ayarlayın. Stil sekmesinde beyaz yapın ve biraz daha kalın. Bu gösterge için yapacağımız tüm değişiklikler bunlar. Bu E M A üç yüz bizim trend pusulamızdır. Fiyat onun üzerindeyken sadece alımlara bakarız. Fiyat onun altındayken sadece satışlara bakarız. Bu tek başına çok sayıda kötü işlemi ortadan kaldırır. Şimdi her şey birlikte çalışıyor. E M A üç yüz büyük trendi gösterir, SuperTrend şeridi aktif salınımı gösterir ve osilatör gücü ve tükenmeyi gösterir. Bir alım örneği üzerinden ilerleyelim.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
İlk olarak fiyat açıkça E M A üç yüzün üzerinde olmalıdır. Bu bize daha büyük trendin yükseliş yönlü olduğunu söyler. Sonra SuperTrend şeridi fiyatın altında olmalı ve burada olduğu gibi açık kahverengimsi renkte olmalı, yükseliş kontrolünü gösteriyor. Şimdi bir geri çekilme bekliyoruz. Osilatörde bu momentumun soğuması ve orta çizginin altına dalması, bazen derinlere kırmızıya dalması gibi görünür. Fiyatta piyasa geri çekilirken şerit ve mumlar kısa bir süreliğine kırmızıya döner. Tam da istediğimiz bu. Henüz almıyoruz, geri çekilmenin bitmesini bekliyoruz. Bunun sinyali şeridin tekrar yükseliş rengine dönmesi, mumların takip etmesi ve osilatörün alt taraftan yukarı doğru kancalanmasıdır. Genellikle yükseliş yönlü bir elmas basar. Bu satış baskısının tükendiğini bize söyler. İlk yükseliş mumunu kovalamak yerine biraz daha bekleriz. Şeride doğru küçük bir retest, yeniden test bekleriz. Fiyat tekrar kırmızı renge dönmeden şeride doğru geri çekilir ve bu retest tutulduğunda güçlü bir yükseliş yutan mumun oluşmasını bekleriz.
Bu örnekte burada olduğu gibi her şeyin tam olarak gerçekleşmesi gerekir. Mum kapandığında girişimizdir. Stop loss şeridin ve yutan mumun en düşüğünün hemen altına konur ve kar al seviyesi yaklaşık bir ila bir buçuk risk olarak ayarlanır veya risk yönetimi stratejinize bağlı olarak daha fazlasını yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir satış örneği için çevirelim. Yani bir satış işlemi için fiyat E M A üç yüzün altında olmalı. Bu bize daha büyük trendin aşağı yönlü olduğunu söyler. SuperTrend şeridi fiyatın üstünde oturur ve kırmızıdır. Daha sonra yükseliş yönlü bir geri çekilme bekleriz. Osilatörde momentum yukarı doğru üst bölgeye doğru iter. Fiyatta mumlar ve şerit kısa bir süreliğine yükseliş rengine döner. Yine henüz işlem yapmıyoruz. Geri çekilmenin başarısız olmasını bekliyoruz. Şerit tekrar kırmızıya döndüğünde tıpkı burada olduğu gibi osilatör üst taraftan aşağı yuvarlanmaya başladığında genellikle düşüş yönlü bir elmasla bu bizim sinyalimizdir. Daha önce olduğu gibi ilk kırmızı mumu kovalamayız. Aşağıdan şeride doğru küçük bir retest bekleriz. Her seferinde dokunması gerekmez. Şeridin yakınına gelirse ve düşüş yönlü bir yutan mum alırsak mum kapanışında satışa girebiliriz. Stop loss şeridin ve yutan mumun en yükseğinin hemen üstüne konur ve hedef yine bir ila bir buçuk risktir. Basit ve kolay, mutlaka deneyin ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Eğer SuperTrend birden çok kez ters dönerse ancak fiyat E M A üç yüzün doğru tarafında değilse ve osilatör sıfır civarında kalırsa, burası ölü bölgedir. E M A filtresi ve osilatör bağlamı olmadan çoğu trader burada birden fazla zarar alırdı. Tamamen uzak duruyoruz çünkü güç yok, aşırı gerilme yok ve net bir eğilim yok. Bu tek başına hesabınızı ve zihniyetinizi korur. Basit yapı ekleyerek bunu daha da güçlü hale getirebilirsiniz. Günlük destekle uyumlu bir alım, ortada hiçbir yerde olan bir alımdan çok daha güçlüdür. Daha yüksek zaman dilimi direnciyle uyumlu bir satışın daha fazla takip edilme şansı vardır. SuperTrend osilatörü fiyat hareketinin yerini almaz, onu geliştirir. Her zamanki gibi bu bir finansal tavsiye değildir. Bu stratejiyi test edin, geçmişte prova edin, küçük riskle ileri test yapın ve size uyduğundan emin olun. Hiçbir sistem her zaman kazanmaz ancak trend, momentum ve yapı bu şekilde bir araya geldiğinde avantaj çok netleşir. Bu su süper trendi tamamen farklı bir şekilde anlamanıza yardımcı olduysa beğeni bırakın ve bunun gibi daha fazla tam gösterge analizi istiyorsanız bir sonrakini kaçırmamak için abone olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.